Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Atlas oynuyorum. beş girdik. Ee, söylemiştim zaten. Grock maçından sonra bir Atlas videosu da paylaşacağım. Gameplay tarzında yine. Atlas da bu aralar metada biraz T R serverında. Zaten genel olarak kullanıyor. Sadece T R serverında değil. Ben güçlü buluyorum Atlas'ı. <laughs> Rakiplere göre. Aa, bu M S ne lan? Ne oluyor? Vallahi deli gibi M S var şu an. Bakayım. Dur geliyorum oraya, M S'im var, geldim. Bunu keselim. Harika. Smite'ı var sanırım bu çocuğun. Dondurdum. Ah be, son anda bir tane stun yedim ama güzel ya, hepsini kestik orada. Bayağı worth bence. Oh, ayakkabım da çok erken bitti. Şöyle ilk item Ayaz alabilirim. Ayaz Atlas'ın en güçlü itemi bence. Hareket hızı veriyor, mana veriyor, slow veriyor. Her şey var ya itemde. Reis sen ne bu kadar üstümüze koşuyorsun ya? Tekleriz biz seni. Bir de zırh ayakkabısı almışsın bak. dört tane A P'yiz. Olur mu öyle? Öh, tek attı lan. Güzel kurtardık bizim çocuğu. Kill'i alsın bir. Vallahi bak, ölmem diye skill'lerimi falan harcamadım bile. Killer falan biz, bizim çocukla kalsın diye. Ama neyse, güzel ya. Bayağı baskıladık ya rakibi. Elleri kolları bağlandı. Güzel güzel. Bakalım tapta ne oluyor? Tapta çocuk üç level daha. Bizim çocuk beş level olmuş bile. Kaplumbağa gider. Bir şey yapamayız ona. Yeni geldik çünkü.
Ultim yok kanka. Ama şuna şöyle bir tane vurup kaçabilirim oradan. Abi bu M S ne lan? Ne oluyor? Ben anlamıyorum vallahi bak. M S kırmızı kırmızı. Dur şöyle yapalım. Nerede? Şunları kapatıp bir daha açalım. Belki düzelir. Geliyorum bro. Tuttum ikisini de. Mert'e paket. Harika. M S şu an düştü gibi. <clears throat> Kırmızı oluyor ya. Anlamadım niye böyle. Geldim. Ama ultim yok. Ha, öldü bu. Salacağım kili ya, alsın bizim çocuk. Ultim yok kanka. Bekleyelim birazcık. Harika oyun yedi vallahi bizim çocuk. Ha, geldi ultim. İlk killimizi aldık. Bir tane kill yeter bize. Daha almayacağım. Ben base'e kaçayım. Araba bota doğru yönlendi. Athena alayım bir tane. Buradan çıkacağım. Büyü direncim yok. O sadece. Paketledim kanka bunu. Ultin yok mu? Ultisi yokmuş sanırım Batu'nun. kırk bir canı kaldı lan adamın. Tamam kaçayım, kaç kaç kaç. Hoş geldin arkadaşım. Şu Selena bütün standlarına kafa attık vallahi bak.
Seni alayım ben şöyle. Hayır. Allah'tan bana gelmedi. Tamam, ben kaçar buradan. İsmimizi atalım biz ya. Oyun bayağı şey geçti ya. Bayağı ezdik ya. Araba bir de senin aldıkları için bir de pek bir şey yapamıyorlar. Mid de itemiyorlar. Biz erkenden itip baskı kurabiliyoruz. Onların öyle bir şeyi yok. Flash'ım var. Burada üç dört kişi tutmayı planlıyorum. Stun yedim. Yoksa ulti atardım erkenden de. İşte o stun tüm işleri bozdu. Kes lan. Güzel. <clears throat> Oo. Batu güzel ulti attı ha vallahi. Aslan kardeşim benim. Geliyorum. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra e, Franco videosu mu çekeyim, Khufra videosu mu? Yorumlarda belirtirseniz çoğunluğa göre ben de ona göre video çekeyim bir dahakine. Yorumlara yazarsınız. Khufra, Kai veya Franco. Üçünden birini seçin arkadaşlar. Değişik şeyler yazmayın. Hani yazabilirsiniz ama olmayacak şeyler yazmayın arkadaşlar. Bazıları mesela Argus Tank diyor. Yok bilmem Harley dolaş falan. Onları gerek yok arkadaşlar. Öyle şeyler gereksiz çünkü. Denemeye bile gerek yok. Hani sizin rankta oynayabileceğiniz karakterleri denemeye çalışıyorum genelde. Slow'dan çıkabilirsem. Güzel. Oy, iki kill aldım ha bir de. Son anda vallahi tuttum ha. Tam ölüyordum. Bakayım mı karşıya ne alsam? Şunu alayım ya.
Maç biter mi? Muhtemelen bizimkiler bitiremez biz gelene kadar. Geliyoruz. Brody çok güzel uçmuyor mu ya? Ah yine stun yedim bak. Dur tutacağım, dur dur az geri çık. Oh çok güzel vallahi, rahatlatıcı video. Link bana gelme. Hayır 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 hayır. Ah be bro. Niye bana geliyorsun? Güzel maçtı. Vallahi eğlendim ben oynarken. Güzel kombolar yaptık. Umarım siz de videodan zevk almışsınızdır arkadaşlar. Maçlar biraz kısa geçiyor ama hani ekip gücü falan kasıyoruz. Fazla uzatmamaya çalışıyoruz. Oha! Cidden oha. Beatrix doğdu öldü. Doğmadan öldü. Ee, bu videoda böyle böyleydi arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmak isterseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.